Selamun aleyküm arkadaşlar. Ya havalar sıcak. Şu an otuz üç derece Gaziantep. Toma bizim kurtların inine girmiş. Bu in bu arada arkadaşlar, bu in içi bayağı derin. Her bir ine üç dört tane kurt sığıyor. Panterimiz burada, dişimiz. Set burada, set. Set büyüdü bayağı, rengi de değişti. Toma serin mi Ali orası? İçi gerçekten serin arkadaşlar. Yani boşuna bu çukurları kazmıyorlar. Biliyorsunuz zamanında ben burayı yaparken içini biraz eşmiştim. Yani bir tane girebilecek şekilde eşmiştim. Daha sonradan kurtlar eşe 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 bayağı derin yaptılar. Hatta bu inden şu ine bir geçiş yapmışlardı. Hatta şurası biraz çöktü. Sonradan biz kapattık böyle harçla maçla taşlarla. Bu inden şu ine bir geçiş yapmışlardı yerin altından. Hatta şunu da bizim eski tayfa bilir, eski izleyicilerimiz bilir. Toma, Bizim burada kuzularımız vardı işte, yavru keçilerimiz vardı, kuzularımız vardı. Cafer vardı. Ee, çok da seviyordum, eğitimli kuzumuzdu. Bizim o zaman Destan işte Raş falan buradan oraya geçiş yapıyordu. Siri falan. Bu aşağıdan bildiğiniz yani tünel kazıyordu şu tarafa doğru. Bunun altından. Tabii biz ben erkenden fark edip kapattım. İnekler buradan kuzulara doğru bir yeraltı tünel kazıyorlardı. Buradan oraya geçip onları lüp etmek için. Toma. Aferin. Bir de aynı zamanda tavşanlarımız da vardı. İşte burada yüz iki yüz küsür tavşanımız vardı. Set bu arada kedilere bakıyor. Bak şu karşıda kediler var. Kedileri inceliyor. O yüzden yani kurtlar gerçekten çok zeki. Acayip zekiler. İnşallah yeni yerde, yeni mekanda çok büyük alanlar tahsis edeceğim. Çok böyle profesyonel kafesler. Yani her bir kurda, her bir çift kurda en kötü bu kadar bir alan bırakacağız. İçinde doğumhanesi olacak işte, kışlık yuvası olacak, böyle süs doğal taşları olacak. Ya çok proje var aklımda. Dediğim gibi yani şunların içi gerçekten çok serin. Adamlar boşuna bu inleri kazmıyorlar. Toma gerçekten çok zeki bak. Bizim hıyar buz orada yatıyor. <laughs> Surata bak. Mayışmış. Bak buz orada yatıyor. Toma burada yatıyor. Toma ben de geleyim mi? Öyle ya. Ben de geleyim mi Toma? İlaç. Toma'da Allah'tan bir şey yok. Şu an ilaç yapmaya geldim işte. Ee, buzun kulağına şundan sürdüm arkadaşlar. Çünkü ağaçlardan ya sağ olsun takipçilerimiz yazmış ağacın hastalığını da şu an hatırlamıyorum. Ha bak yapış yapış dıbık dıbık. Görüyor musunuz? Kristalize bir dokusu var. Yani böyle yapış yapış oluyor. Bak buzun kulağını da göstereyim. Bak sinekler buzu yemiş mahvetmiş. Dur oğlum sana yapmıyorum. Sineklere yapıyorum. Buz kulağını gösterebilir misin oğlum? Dur oğlum. Dur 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 dur. Bak kulağı görüyor musunuz arkadaşlar? O da öyle. Dur oğlum bu melhem melhem melhem. Melhem. Ee, o yüzden şimdi krem sürdüm. İşte ay mahvetmişler ya. Oğlum bu sinekler niye sana konuyor buz? Toma'da bak, Toma'da bir tane yok. Bak Toma oranın içine giriyor. Sen de oraya girsen. Niye oğlum? Aferin. Hele şu kulağın haline bak ya. Bak bak bak. Küçük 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 küçük. Dur oğlum şu dişlerini gösterelim bir. Ay ay ay. Bıdı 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 bıdı. Ya bu arada şu üst taşları hep zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya mahvetmişler. Burayı tekrardan yapacağız arkadaşlar. Çünkü şuraya kadar taşları kaplıyorduk. İçeri yağmur yağdığında su girmesini engelliyordu. Ve şurada da bir akış bıraktım ben. O yüzden içeri su toplamıyordu. Bak şöyle bir eğim var. O yüzden içeri su girmiyordu. O yüzden burayı tekrar şey yapacağız. İçeri gölge ve serin kalsın diye. Tamam oğlum. Tamam çıkma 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 Toma çıkma. Oğlum keyfini bozma ya. Bir şey gösteriyordum oğlum. Hele bak bak şu kıç buranın içinden çıktı. <laughs> Aferin benim aslan oğlum, şu kuyruğu hiç indirmiyor hiç. Bu arada Toma çıkmış, göstereyim. Bakın şu araları hep doldurduk. Bak böyle gidiyor arkadaşlar, devamı var. Kurtların bu arada eklemleri nasıl diyeyim, çok böyle şey, çok esnek, acayip esnek. Yani böyle kendini sıkıştıra sıkıştıra sürte sürte kayıyor, yani geçiyorlar. Yani bunu önceki videolarımızda hep anlatmıştım. Vücutları çok esnek, acayip esnek. Set. Benim cinne koy oğlum. <laughs> Gel oğlum. Aferin Seyit, gel. Gel, bir şey yok, bir şey yok. Babacığım gel. Gel, gel, gel. Set. Ah. Bak sana ne vereceğim. Ama panter görmesin. Ah Set. Al oğlum. Ah. Aferin. Aferin Set'e. Aferin. Ah. Salak, bir şey yok. Set'i tekrardan kafese koyacağım bu arada. Şimdi Deva ile ilgileniyorum. Set'le de ilgileneceğim. Tekrardan kafese alacağım Set'i. Çünkü biraz bakım yapmam lazım. Set'in on bin bakımı gelmiş. <laughs> Şu tüylerini falan kırpacağım işte. Ee, şu an hepsinin ense damlasını yapıyorum. Toma bu arada tekrardan girdi. Bak bak bak. Nasıl döndü içinde. <laughs> Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin Toma. Oh, sinekler sana da geliyor değil mi oğlum? Şu yuvaların içine işte tekrardan toz atacağım. Günlük bakım yapıyorum arkadaşlar. Sineklerden gerçekten bıktım. O yüzden günlük gelip işte ilaçlarını yapıyorum. Bu arada sinek de bayağı azaldı. Sadece buz çekiyor. İşte hayvanların üstlerini güzelce masaj yapıyorum. Böyle vücutlarına yediriyorum. Kulak uçlarına şimdi krem sürüyorum. Sete de yapacağım. Sete kafese alıp Reyna ve Deva'ya da yapacağım. Siri'ye de yapacağım. Onlarda bir şey yok ama ekstra önlem. Çünkü gerçekten düşünün, biz katlanamıyoruz şu sıcaklara. Bu garipler ne yapsın? O yüzden onları serin tutmaya çalışıyoruz. Desan. Ah. Koş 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 koş. Aferin oğluma. Al oğlum. Desan yakala. Desan tut. Aferin, bravo. Al oğlum. Hop. Ah. Al oğlum. Al oğlum. Desan. Ah. Ah. Desan yakala. Al oğlum. Hop.
Destanı işte böyle günlük bir saat, yarım saat böyle her fırsat buldukça besliyorum böyle. Ya yaralarına Destan'ın var ya arkadaşlar. Gece saat on ikide başlayıp sabaha kadar böyle veterinerle kurt temizledik boynundan. Ona rağmen bak ya, doğduğu andan itibaren bir aylıktan beri Destan'la birlikteyim. Bana saldırmıyor ama e, çok da güvenmiyor. Yaklaşmıyor yani, kendini zorla sevdiriyor. Kafeste böyle köşeye sıkıştırınca. Benim dışımda Ali abi bizim bekçiye bile saldırıyor. Ah Destan, Destan al oğlum. Yakala. Bakın boynundaki şeyi görebilirsiniz. Al oğlum. Destan hop. Destan'ın olayı tamamen geçirmiş olduğu kaza, veterinerde yaşamış olduğu sıkıntılar. Yani eğitemedik, ilgilenemedik, sosyalizasyon hiç çalışamadık. Siri. O yüzden. Yoksa boyu, posu, şeyi çok güzel Destan ama tam psikopat ha. Tam cennet. Yemin ediyorum psikopat. Bazen beni öyle bir korkutuyor ki şerefsiz. Az bir şey böyle korktuğumu belli etsem, az bir şey şey yapsam beni öyle bir sınıyor ki. Destan al gel. Aha. Çıldırdı, hepsi gidiyor. O yüzden Destan'ı yani ürkütmeden şey yapıyorum arkadaşlar, siz söyleyin. Yani o bende az bir şey bir güveni var. Onu sarsmadan ee, sosyalizasyon daha çalışıyoruz yani. Çünkü onu bir sarsarsam ne yaklaşabilirim, ne benim elimden beslenir, ne de başka şeyler olur. Gel Destan gel. Koş. Destan öyle arkadaşlar. Ee, şu an sürü içerisinde bir sıkıntı yok. Diğerleriyle e, anlaşıyor çünkü şu an kızanda bir dişimiz yok. Herhangi bir sorun da yok. Yazın, yazın daha sakin oluyor kurtlar. Mevsim değişiklikleri çok etkiliyor içgüdüsel olarak. Şimdi kışın daha çok kilo aldıkları için yani kendilerine olan güveni bir tık daha artıyor. Ve kızanda bir dişi olduğu zaman o da biraz etkiliyor. Yani yüzde yüzde bunları etkileyen çok faktör var. Yani çok etken var. Misal bizim Seres. Bak Seres de orada. Destan ve Seres birbirini hiç sevmiyor bak. Raş ve Seres ikilisi. Bunlar ayrı bir ikili. Destan ve Siri ayrı bir ikili. Toma Panter ayrı bir ikili. Ya hepsi çok güzel bir eş oldu. Rengi rengine, boyu boyuna, huyu huyuna. Benim az önce oturmuş olduğum, beslediğim yerden şey yapıyor. Bu arada Destan'ı bilmeyenler arkadaşlar için anlattım Destan'ı. Yani önceki videolarımıza girip bakabilirsiniz. Destan'ın yavruluk halleri de mevcut. O kaza halleri de mevcut. Yani şu an Destan'ı eğitmek mümkün aslında. Yani sevebilirim ama bana güvenmesini sağlayabilirim ama bu bayağı zaman alacak arkadaşlar. Yani kolay değil. Günlük en az beş saat böyle ilgilenmem lazım birebir. En ufak bir şey yapmadan. Yani atıyorum bir senede kazandığım güveni bir dakikada <laughs> kaybederim. Çünkü kurttur bunlar. Ee, yanlış olmaz. Bir kere yanlış yaparsın. Ondan sonra bir daha düzeltemezsin. Ama bunları ne olursunuz yani diğer Türkiye'deki kurtlarla karıştırmayın. Yani wolf dog'larla karıştırmayın. Destan bunların ağ babası. Abi şunun güzelliğine baksana ya maşallah. Tekrar dediğim gibi bana olan güvenini şey yapabiliriz. Ama günlük beş saat birebir ilgilenmem lazım. Yani Destan'la aynı yerde kalıp uyumam gerek. Ben uyurken o, ben tamamen savunmasız haldeyken uyurken gelip beni koklayacak böyle. İyice inceleyecek beni, analiz edecek. Çünkü beni koklamadığı sürece Bana asla güvenemez. Şu an beni tanıyor, biliyor, saldırmıyor ee, ama yaklaşmıyor da. Herkese böyle değil. Bir misafir gelsin misal, Akın'ı gördüğü yerde ağzına <laughs> sıçar. Akın'a saldırıyor. Ali abi kontrollü şekilde elinde sopayla yaklaşıyor. Çünkü Destan en ufak açık bulduğunda saldırıyor. Harici bir misafir getirdiğimde veya atıyorum buraya yabancı bir X kişi geldiğinde Destan'ı açmıyorum. Çünkü sıkıntılı. Destan'la birebir ben ilgileniyorum. Ee, yani ona rağmen bakın aramızdaki mesafe maksimum iki metre bir tek yaklaşıyor. Harici asla yaklaşmaz. Açık alanda beni takip eder, bak sözümü dinler. İçeri gir komutunu biliyor, çık komutunu biliyor. Bir tek Buz'u sevdiğim gibi, atıyorum Toma'yı sevdiğim gibi sevemiyorum. Fazla labali olamıyorum Destan'la. Ya bunun sebebi işte aşikar belli. Destan. Yani sosyalizasyon çalışmamız gereken aylarda bu çocuk maalesef Şahin saldırısı sonucu çok ciddi ölümcül yaralar aldı yavruyken. Bebeklik aylarını hep veterinerde bodrum katta geçirdi. Bu arada video sizi yanıltmasın arkadaşlar. Ee, Destan'ın boyu, posu, kalınlığı çok güzel. Yani Destan kısa veya şey değil. Al oğlum gel Destan. Kafası çok büyük bu arada. Arkadaşlar kafası harbiden çok büyük. Ama psikopat ya. Destan'ın o e, psikopatlığı, işte o cinnokaliği yüzüne vurmuş resmen. Gözlerine vurmuş. <laughs> Pislik ya. Destan. Hayır. Teres az önce hırladı. Al oğlum. Destan. Aferin Halima. Hayır. Ceres. Ne yapıyorsun? Hayır Reyna. Reyna hayır. Reyna. Bunlar da bizim sürünün, bu da şımarık çocuğu. Buz bir şey yok oğlum, bir şey yok. Elimde et kokusu var ha, onu aldın sen. Şerefsiz. Set de çok güzel olmadı mı arkadaşlar ya? <laughs> Kürkü bir renk, bacakları bir renk. Sanki tuhaf bir şey ya setin tipi. Set. Bu da ikinci Destan. Şu an ezan okuyor.
Yeter. Yeter. Seres. Ne oluyor? Destan. Ne oluyor? Buz. Buz buz buz. Tamam oğlum gel. Buz. Tamam oğlum. Ezan okuyunca bir çıldırdılar. Hormonlar tavan yaptı. Siri içeri. Buz gel oğlum gel. Buz bu arada dediğim gibi kuyruğa dikkat edin arkadaşlar. Şu an şaka yapmıyor. Ciddi yani. Bak kuyruk kıçına dik paralel. Şşş. Seres. Seres yapma. Buz açma germe yapıyor. Aslan oğlum benim. Bak kuyruğa dikkat edin. Gel oğlum. Sen babayı mı koruyorsun? Destan gel. Gel gidiyoruz oğlum. Destan gel. Reyna'ya bakın hele ya. Az önce kıyamet koptu. Her ezan vaktinde maalesef böyle oluyor. Gerginlikler. İstemsiz. Set. Set. Hayır. Hayır. <laughs> Set. Gel. Gel, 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 gel. Set, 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 set. Bakın buz yaklaştırmıyor Destan hiç ya. Destan tabii daha olgun olduğu için buzdan çok ciddiye almıyor. Ama buz ciddi. <laughs> Şimdi bu şey değil. Buz gerçekten ciddi. Açıkta olsa ha o kadar ileri gitmez, saldırmaz ama yani beden dili, hareketleri, yaydığı enerji ciddi olduğunu gösteriyor. Aslan oğlum benim. Şimdi arkadaşlar bakın bir şey göstereceğim. Buz bana bu aralar çok düşkün. Bu arada kulak şeyi buydu. Kulağını tedavi ediyorum şöyle. Bana acayip düşkün. Destan yaklaştığı zaman kıskanıyor. Çok kıskanıyor. Buz. Oğlum sen babayı şaşırtıyorsun ha. Çakal. Şimdi Destan'ı buraya çekmem lazım. Bakın Destan'ı da böyle çekeceğim. Destan gel. Destan gel. Thomas sana demedim. Destan gel. Şimdi Destan buraya uçacak. Bak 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 geliyor hemen şerefsiz. Heh, şimdi size göstermek istediğim arkadaşlar bak. Buzu iyi izleyin. Bak beni takip edecek. Buz, Destan gel. Destan gel oğlum. Bak buz geldi. Bak yanımda duracak. Bak bak bak. <laughs> Destan şimdi yaklaştığında hırlayacak. İyi izleyin. Destan gel. Al. Bakın Destan geliyor. Bak buza iyi bakın arkadaşlar. Destan al. Destan. Tüh. Destan yaklaşmadık. Heh, buz gel. Gel oğlum. Destan al. Bakın buza iyi bakın. Buz kim o? Destan gel gidiyoruz. Gel oğlum. Destan gel.
Buz çok ilgi istiyor ya bu aralar. Büyüdü artık, babayı şey yapıyor. Gel oğlum. Destan gel oğlum. Destan. Destan gel. Ya çekemedim kahretsin. Ne zaman kamerayı açsam buz bir hırlıyor var ya Destan'a. Çite böyle bir yükseliyor. Destan gel. Gel gidiyoruz. Gel. Gel oğlum. Bu arada sıfır beşten çekiyorum. Bakın Toma ve Destan arasında bir sıkıntı kalmadı arkadaşlar. Aferin Destan. Aferin gel Destan. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin Destan'ıma. Lan Toma sen ne yapıyorsun? Pislik burnunu sürtüyor ya. E şu an eşek yapma bak, senin ağzına tükürürüm. Devşil şu ruh hastası. Hele tipe bak. <laughs> Set beni çok güldürüyor ya. Garibim benim. Gel oğlum. Set, set. Bakın sete iyi bakın şimdi arkadaşlar. Cinnoka set. <laughs> Bak buza bak. Akıllı ol diyor. Oy buz. Aferin lan, Siri'yi korudu buz. Set. <laughs> He, beni mi ısıracaksın şerefsiz? Lan oğlum seni ben büyüttüm. Nankör köpek. Pek şey, nankör kurt. Gel set set set. Set. Hayır. Pislik kurt. Oha lan nasıl yükseldi, korktum ha. Set. Oğlum gece karşıma çıksan korkarım. Bak bak bayağı büyümüş lan maşallah setin güzelliğini arkadaşlar. Lan sen ne güzel olmuşsun. Hıyar. <laughs> Sanki kilotlu çorap giymiş kendini. <laughs> Ulan sen. Bak buz da yaklaştırmıyor oğlum, karışma, çocukla oynuyoruz. Bak buz bu arada beden dili arkadaşlar bak. Buz erkek oluyor yavaş yavaş. Şu kuyruğu kıçına dik bir paralel şekilde tutuyorsa kurtlarda öyle bak. Şu an her şeye hazır modda ama şunu dikleştirdiği zaman, yani kıçına paralel dik olduğu zaman bilin ki o an saldırabilir hemen. Set. Oy.
<laughs> Reyna. Tombik. Kızım bak senin yüzünden kimse yaklaşmıyor yanıma. <laughs> Sen yanıma gelme. Komşu ya, tipe bak. Gel oğlum, gel bir şey yok. Aferin oğluma. Aferin oğluma, aferin oğluma, aferin oğluma, aferin oğluma, aferin oğluma. <laughs> Çakal ya, tam puşt. Korktuğumu belli etsem var ya, ağzıma sıçar hiç. Bak buza bak, buza bak, beni koruyor. Setin surata bak hele. <clears throat> Buz bu arada Destan'a çok kafa tutuyor. Buz, şebek buz. <laughs> Destan. Destan gel. Aferin oğluma, aferin oğluma. Aferin oğluma. Ya yorumlarda Destan'ı çok soranlar oluyor, merak edenler oluyor. Bu video onlara ithafen. Kızım Siriş yanıma geldi.